Son dakika. Letonya'dan inanılmaz hamle. Savunma Bakanı Türkiye'ye gelip SİHA'ları inceledi. Dünya ve Gündem YouTube kanalından hepinize selam. Letonya Savunma Bakanı Artis Pabriks, Baykar Milli SİHA Üretim Tesislerini ziyaret etti. Letonyalı Bakan, NATO ve AB üyesi Polonya'ya satılan Bayraktar TB2'yi yakından inceleyip Cezeri'ye bindi. Baykar Milli SİHA Üretim Tesislerini gezen Pabriks, Baykar Savunma Genel Müdürü Haluk Bayraktar'dan bilgi aldı. Letonyalı Bakan, Bayraktar TB2 önünde poz verdi. Baykar'ın Twitter hesabından ziyarete ilişkin yapılan paylaşımda, Letonya Savunma Bakanı Sayın Artis ve beraberindeki heyet, Baykar Milli SİHA Üretim Tesislerini ziyaret etti. Kendilerini ağırlamaktan memnuniyet duyduk, ifadelerine yer verildi. Artis, Türkiye'nin ilk uçan arabası Cezeri'ye de ilgi gösterdi. Cezeri'nin içine girerek poz verdi. Gelecek haftada ise Macaristan heyeti Türkiye'ye ziyarette bulunacak ve bu ziyarette SİHA'larla ilgili anlaşma yapılması iddia ediliyor. Gelecek son dakika gelişmelerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Bir sonraki gündem videosunda görüşmek üzere.